Merhaba sevgili oğlaklar, iki bin yirmi üç burç yorumları ile beraberiz. Gene geciktim ee, ama gerçekten vaktim olmuyor. Zaten bundan sonra farklı yapacağım artık. Tek bir videoda anlatacağım herkesi. Böyle ayrı ayrı videolarla e, maalesef yapamadım. Nasıl tişörtüm? Çok güzel. Like edin lütfen. Siz like edin. Ben de nereden satın alacağınızı sonra söyleyeceğim size. Şimdi Temmuz ayı sakin bir ay. Çok da sıkıntılı olmayacak. Birkaç önemli tarih var. Birkaç önemli olay var. Ben size onları söyleyeceğim zaten. Siz de kendiniz bu ayı rahat geçireceğiniz için merak etmeyin. Ee, güzel güzel geçecek. Tabii sizin için biraz daha karşıt burcunuzda olduğu için pek çok şey biraz daha farklı, e, biraz daha hani, e, önemli olayların olduğu bir ay olabilir. Onun sebeplerini anlatacağım. İlk sebebi dolunay. Dolunay oluyor burcunuzda ayın dördünde ve dördündeki dolunay dost burcunuz Boğa'daki Jüpiter'den çok güzel etkiler alıyor. Bu aşk hayatıyla ilgili alacağınız desteği, özellikle çocuklarla ilgili alacağınız desteği gösteriyor. Özellikle aşk hayatı olan ıı, oğlaklar için kaç tane var böyle bilmiyorum <laughs> deyip. Merak etmeyin, benim de ay oğlakta zaten hepinizden daha fazla oğlağımdır yani. E, Jüpiter burada gerçekten aşk hayatınızdan size bir destek geleceğini, kendinizi değerli hissettiğiniz güzel bir süreci dört Temmuz itibariyle göreceğinizi söylüyor. Güzel bir etki. Ayın on birinde Mars Başak Burcu'na geçiyor. Mars Haziran ayı boyunca sizin sekizinci ev dediğimiz, yani para alanında, başkalarından gelen değerler anlamında Venüs'le beraber hareket ediyordu. Bu da e, yakınlarınızdan gördüğünüz maddi desteği veya başkalarından gördüğünüz maddi desteği anlatıyor. Şimdi Mars Başak'a geçtiği andan itibaren birazcık ve bu aynı zamanda tabii ki sevgilisi olanlar için fiziksel anlamda da e, yoğun günler olduğunu e, söylüyor. Şimdi Mars Başak'a geçtiği zaman biraz daha e, daha kendinizi eğitmek, inançlarınızla ilgilenmek, eğitimle ilgilenmek, acaba kariyerimle ilgili neler yapabilirim gibi biraz daha e, farklı bir yola, e, daha ciddi diyelim yola sizi sokacak ama merak etmeyin, hemen arkasından da ayın on ikisinde de Merkür Aslan'ın olduğu yere geliyor. Bu daha çok para demektir sizin için. Yani demektir ki Merkür Aslan'a geçtiği zaman ayın on ikisinden itibaren özellikle ticaretten gelecek olan aktif e, paraları e, anlatıyor veya iletişimden gelecek olan maddi e, kaynakları anlatıyor sevgili e, oğlaklar. Zaten e, Neptün de e, sizi Bir şekilde hayatınızı değiştirmek için dokunuyor. Şimdi gelelim ona. Ayın on sekizinde sevgili oğlaklar bu sefer bir yeni ay var ve bu yeni ay da sizin karşıt burcunuzda, yani Yengeç burcunda, Yengeç'in yirmi dört derecesinde olan bir yeni ay. Şimdi yeni ay yeni başlangıçlar demektir ve Yengeç de sizin ikili ilişkilerinizi anlatan alanınız, karşıt burcunuz. Yeni bir ilişkiye başlamak, bir ilişkiyi, çünkü Neptün de destekli bir şey, yeni bir ilişkiye başlamak sizin için olası, öncelikle onu söyleyeyim. Ve bu veya iş ortaklığı da tabii olabilir bu. Yeni bir ilişki de olur bu. İlişkinizde bir değişiklik, bir yenilik anlamına da gelir. Yani şimdi siz evliyseniz yani ne olacak? Onu bırakıp başkasını mı alacaksınız? Hayır, ilişki içerisinde bir yenilenme, bir tazelenme anlamına da gelir bu. Dolayısıyla ayın on sekizinde de yine dediğim gibi balıktaki Neptün'den aldığınız o güzel e, destekle gerçekten e, bu konularda pozitif ilerleyeceksiniz. Sonrasında kuzey ve güney ay düğümleri. Ay düğümleri aslında birer gezegen değil sevgili oğlaklar. Onlar bizim olduğunu varsaydığımız birer, biz astrologların varsaydığı noktalar diyelim. Kuzey ay düğümü bizim gitmemiz gereken yolu anlatırken güney ay düğümü alışkanlıklarımızı ve e, geçmişten gelen öğretileri, öğrendiklerimizi anlatır. Şimdi Koç burcuna geçtiği zaman yuva, aileyi anlatan alana girmiş oluyor. Onlar tersine hareket ederler. Yani boğadan ikizlere geçmez, boğadan koça gelir e, ay düğümleri, kuzey ay düğümü. Şimdi iki bin beş yılında neler yaptınız, hayatınızda neler oldu? Bir dönüp oraya e, lütfen bakın. iki bin beşteki e, değişimler sizi e, hayatınıza neler getirdi? Benzerlerini yaşama olasılığınız yüksek. Ama burada sonuçta ailede, yuvada lider olma özelliklerinizi ön plana koymak durumundasınız. Ve biraz işten ve sosyal statüden çok, bunu size söylemek benim için çok zor ama sanki aileyi daha ön plana e, koymanız gereken bir süreçten bahsediyoruz. Bu sizin için aynı zamanda bir öğrenme süreci de olacak. Ve ayın yirmi üçünde Güneş Aslan Burcu'na girecek. Gelsin paralar, gelsin destekler şeklinde e, ilerleyeceğiz. Ve ayın yirmi üçünde yine Venüs'ün, Aslan Burcu'ndaki Venüs'ün geri hareketi var. Bol para harcamak demek, başkalarından gelen destekler demek, maddi anlamda biraz abartmak demek, işin suyunu çıkartmak demek veya geçmişte yaşanan bazı koşullarla tekrar karşılaşmak demek.
Aynı zamanda burası cinselliği de anlatan bir alan olduğu için Venüs'ün buradaki geri hareketi bu konularda da abartılı veya geçmişteki insanlarla e, bir birliktelik anlamına da e, gelebilir. Ayın yirmi dokuzuna geldiğimizde Merkür Başak Burcu'na geçecek. Merkür Başak'a geçtiği andan itibaren biraz seyahat etmek isteyeceksiniz. Biraz öğrenmek, biraz kendinizi geliştirmek isteyeceksiniz. Ve yabancılarla daha fazla ilişki kurmak isteyeceksiniz. Dolayısıyla sizin için aslında e, bence faydalı, kolay ve keyifli bir ay olacak. Hiç beklemediğiniz kadar, işi düşünmediğiniz, işten çok hayret bir şekilde ilişkileri düşündüğünüz bir ay olacak gibi gözüküyor sevgili e, oğlaklar. Yolunuz açık ve keyifli olsun sevgiler.